Sınav var, çok çalışmam lazım. Kim o? Gir.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ders çalışıyorum.
Neyin dersi lan bu?
Sınav var yarın.
Ya bırak işte ya. Gel. Gel biraz bir top oynayak lan.
Ama yarın sınav var. Olmaz. Olmaz, yarın sınav var.
Lan seni bilmiyor muyuz? Yüz alırsın işte, bırak. Hadi gel.
Aslında bir saatten bir şey olmaz.
La, beğenmediğime geldim işte.
Hadi.
Dört saat sonra.
Ay bugün çok yoruldum. Neyse sınava yarın çalışırım. Sabah çalışırım. Ay bugün sınav günü. Bir saate bakayım. Ne? Saat sekiz yirmi beş, beş dakika kalmış. Ay sınav çok kötü geçti ya. Ah, hocanın sınav mektubu var. Ne? Sınavdan iki almışım. Boşuna dememişler böyle dost düşman başına. Ben niye onunla gidip oynadım?